İktidar Partisi'ndeki arkadaşlarımıza soruyorum. Dünya size nasıl güvensin? Ülkesinde demokrasiyi hiçe sayan, yargıyı siyasetin baskısına almış, denge denetlemeyi yok etmiş, millet iradesini yok sayan bir iktidara nasıl güvensin? Bakın, elimde bir Dışişleri Bakanlığı açıklaması var. Bu hafta yapıldı. Ne diyor? Brezilya'daki seçimlerde biliyorsunuz devlet başkanı değişti. Yönetimdeki Jair Bolsonaro seçimi kaybetti. Rakibi Lula da Silva kazandı. Ama Bolsonaro taraftarları seçim sonuçlarını kabul etmedi. Brezilya'da Kongre ve Anayasa Mahkemesi'ni bastılar. Ankara'dan Dışişleri Bakanlığımız açıklama yapıyor. Brezilya'da halkın iradesini yansıtan seçim sonuçlarına ve demokratik süreçlere saygılı olması önem taşımaktadır diyor. Başka? Brezilya Devlet Başkanı Lula da Silva hükümeti ve Brezilya halkıyla dayanışma içerisindeyiz diyor. Bakın siz şu işe. Saray hükümeti Brezilya'daki seçimin sonuçlarına, orada Brezilya halkının iradesine maşallah çok saygılı. Tabii ki Lula'ya destek olalım. Seçilmiş bir devlet başkanı var ortada. İyi ama adama sormazlar mı? Sen Brezilya'da demokrasi havarisi kesileceğine önce kendi ülkene bak. Brezilya'ya gelene kadar İstanbul'da millet iradesine sahip çık demezler mi? Önce İstanbul'da 2019'daki seçim sonuçlarına saygılı ol. Kayyım atadığın 48 il ve ilçede millet iradesine saygılı ol deseler ne diyeceksiniz? Bakın, bir değil, iki değil, üç değil, tam dört kumpas çıktı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız İmamoğlu'na karşı yapılan. Ne için? Yandaşa giden rant hortumlarını kestiği için. Her gün başka suçlama, her gün başka iftira. 16 milyon İstanbullu'nun seçimini o kadar dert ettiniz ki kendinize, neredeyse her gün ayrı bir kumpas davası başlatıyorsunuz. Adama sormazlar mı? Sen önce kendi seçim sonucunu, hezimetini bir içine sindir de öyle gel diye. Brezilya'da Lula'ya sahip çıktığınız kadar İstanbul'da İmamoğlu'na da sahip çıksanıza çıkamazsınız. Görüyorsunuz, nereye baksanız çifte standart, nereye baksanız ilkesi.